İnvertör nedir? Güç çevirici, evirici olarak bilinen, adlandırılan invertörler girişindeki doğru akımı D C'yi çıkışında alternatif akıma A C'ye çevirmeye yarayan elektriksel bir güç dönüştürme elemanı olarak tanımlanabilir arkadaşlar. Bir fazlı devreler iki yüz yirmi volt, üç fazlı endüstriyel sistemlerde ise üç yüz seksen volt olduğunu biliyoruz arkadaşlar. İnvertörler panellerden gelen D C gerilimi arkadaşlar ihtiyaca göre iki yüz yirmi ya da üç yüz seksene dönüştüren dönüştürücü elemanlardır. Genel anlamda güç çevirici olarak da bilinir invertörler. Doğru akım D C'yi alternatif akımı A C'ye çevirmeye yarayan elektriksel bir güç dönüştürme elemanı olarak tanımlayabiliriz kısaca. Çıkışta üretilen A C akım devrenin yapısına bağlı olarak farklı gerilim ve frekanslarda olabilir arkadaşlar. Bu A C çıkış sinyali kare dalga şeklinde veya sinüs benzeşimli modifiyen sinüs şeklinde olabilir veya tam sinüs şeklinde olabilir arkadaşlar. İnvertörün sistemdeki sembolünü görüyorsunuz şu alt şekilde arkadaşlar, invertör sembolünü. Şu yukarıda da bazı invertör çeşitlerini görüyoruz arkadaşlar. İnvertörlerin çıkış gerilimlerinin A C sinyal olduğunu söylemiştik. Fakat bu A C sinyalde birkaç farklı şekilde çıkış sinyalleri var. Bunlar arkadaşlar sinüs sinyal dediğimiz zaman aklımıza şu şekildeki sinyal gelecek arkadaşlar. Sinüs eğrisi. E, modifiye edilmiş sinyal, şu görmüş olduğunuz e, pembe renkli sinyalimiz arkadaşlar modifiye edilmiş sinyal. Veyahut da şurada görmüş olduğunuz gibi kare dalga sinyal çıkışında da sinyal çıkışı veren invertörler olabilir. Fakat arkadaşlar e, bir aydınlatma devresi için D C bir aydınlatma yapılacaksa bu tür sinyaller kullanılabilir. Ama özellikle indüktif yüklü devrelerde arkadaşlar tam sinüs invertörler kullanmak daha sağlıklı olacaktır. İnvertörler neden kullanılır? İnvertörlerin başlıca uygulama alanları güç kaynakları, elektrik dağıtım şebekeleri, güneş enerjisi sistemleri gibi sıralanabilir. Güneş panellerinden, rüzgar türbinlerinden veya bataryalardan sağlanan D C akım kontrollü bir şekilde A C akıma invertörler sayesinde dönüştürülürler. Kısaca özetlemek gerekirse invertörler arkadaşlar A C D C doğrultucuların çalışma mantığı ile benzer ancak ters yönde olacak şekilde işe yararlar. İnvertörler bu işlevi sağlarken de istenilen gerilim, güç ve frekans değerlerinde A C akım elde etmiş olurlar arkadaşlar.
Böylece A C enerji ihtiyacı olan tüm sistemlere ve elektronik cihazlara besleme sağlanabilir. İnvertörler güçlerine, çıkış dalga şekillerine ve kullanılacakları yere göre çeşitli tiplerde arkadaşlar üretilmektedirler. Şekilde bir invertör üretim fabrikası görüyoruz. Almanya'dan bir görüntü. İnvertörlerin seri üretim bantında arkadaşlar üretimini görüyoruz. İnvertör teknolojisinde arkadaşlar her ülke üretemiyor. Bu noktada en öne çıkan ülkeler Almanya'dır veya uzak Asya ülkeleri, bu elektronikte ilerlemiş ülkeler invertör üretiminde öne çıkan ülkeler arkadaşlar. Şekilde bir invertörün ön panelini görüyoruz arkadaşlar. İnvertörler D C gerilimi A C gerilime çevirmenin yanında arkadaşlar aynı zamanda sistemdeki enerji takibinin de yapılabildiği, uzaktan izlemenin de yapılabildiği özelliklere sahiplerdir. Şekilde bir invertörün ön panelini görüyoruz arkadaşlar. Şurada bakın şu grafik şeklinde olan kısım invertörün günlük üretmiş olduğu enerjinin grafik şeklinde ekranda gösterilmesidir. Şurada görmüş olduğumuz güneş paneli sistemidir arkadaşlar. Panel sistemimizden gelen D C gerilim bakın üç yüz altmış sekiz volt burada görüyorsunuz. Şu invertör sembolümüz burası. İnvertörün çıkışındaki iki yüz otuz altı volt da A C arkadaşlar, dönüştürülen A C gerilim iki yüz otuz altı voltmuş. Arkadaşlar Wi-Fi veya da Bluetooth'la bağlantı kurulabiliyor sisteme. Şu an sistemin anlık gücü iki nokta iki yüz elli sekiz kilowatt arkadaşlar üretilen. Bunu buradan görüyoruz. Gün içinde üretilen toplam enerji arkadaşlar yirmi dört nokta sekiz kilowatt günlük üretilen enerji. İnvertörün bugüne kadar yani, e, kurulduğu günden bu yana kadar üretmiş olduğu enerji ise on bir nokta yedi megawatt saatlik enerji üretmiş. Bu bilgileri biz invertör ekranından izleyebiliyoruz. Ayrıca bu bilgileri uzaktan da takip edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi tam sinüs nedir, modifiye sinüs nedir? İnvertör alışında bu terimleri duyarsınız. Ee, gelen voltaj ve frekansları tam sinüs dalga olarak ayarlayan invertör çeşitlerine arkadaşlar tam sinüs invertör denir. İnvertör arkadaşlar verimleri yüzde seksen dokuz ile yüzde doksan dört arasındadır. Çalışma frekansı ise elli ile altmış hertz arasındadır arkadaşlar. Harmonik bozulma ise yüzde üç civarında bir harmonik bozulmaya sahiptir. Ee, tam sinüs invertörler motorlu yüklerde problemsiz çalışma sağladıkları için bu tarz yerlerde sıklıkla kullanılırlar. Aynı zamanda ağır yükler için uygun olması, başlangıç akımı yüksek yükler için yüksek demaraj kabiliyeti gibi özellikler bu invertör çeşidine büyük bir avantaj kazandırmaktadır arkadaşlar.
Şebekede kullanılan dalga şekli tam sinüstür. Yani e, tesisatlarımızdaki on iki, yirmi dört, kırk sekiz volt D C veya daha yüksek D C girişli gerilimler invertörler sayesinde arkadaşlar güneş panellerinden şebekeye katkı sağlayacak A C akımlı elektriğe dönüştürülebiliyor arkadaşlar. Şu dalgada gördüğümüz gibi kırmızı bizim dalgamız tam sinüs A C dalgadır. Şu görmüş olduğunuz çizgili mavi olan da modifiye sinüs dalgadır arkadaşlar. Dediğimiz gibi aydınlatmada fazla bir problem olmaz ama endüktif yükler bulunan buzdolabı, çamaşır makinesi veya motor yükleri olan devrelerde arkadaşlar tam sinüs invertör kullanmak gerekmektedir. Modifiye invertörler tam sinüs şeklinde elektrik çıkışı vermediği için buzdolabı, çamaşır makinesi, hassas elektronik cihazlar ve benzeri cihazların bozulmalarına neden olabilirler. Eğer invertör bu tarz hassas yüklerin beslenmesinde kullanılacak ise arkadaşlar kesinlikle tam sinüs invertör tercih edilmelidir. Modifiye edilmiş invertörlerin çoğu modelinde ise maksimum Power Point Tracker yani M P P T dediğimiz maksimum güç noktası izleyici özelliği bulunur. E, Bu sistem arkadaşlar sistemin maksimum verimde çalışmasını ve enerji tasarrufunda bulunmamızı sağlar. Sistemi sürekli takip ederek e, otomatik olarak arkadaşlar en uygun güç değerinde çıkış vermeye çalışır. Bunun yanı sıra arkadaşlar bir de mikro boyutlarda olan invertör çeşitleri de bulunuyor. Çok sayıda mikro invertör paralel olacak şekilde bağlandıktan sonra yüksek verim eldesi de sağlanabiliyor. Mikro invertörler genellikle tek fazlı sistemlerde kendine yer bulur. Mikro invertörlerle her panel bölge kısmı gölgede olsun veya olmasın, her zaman optimum çalışma noktasındadır. Dizi invertörler yapılarının aksine mikro invertörler kullanılarak toplam sistemdir. Yani dizi invertörlerde belirli bir panel dizisi vardır. Ama mikro invertörlerde ise her panelin arkasında bir mikro invertör bulunur. Bir de arkadaşlar bunların yanında hibrit invertörlerden bahsedelim. Solar P V ile batarya ve şebeke güç teknolojisinin daha fazla avantaj, bu teknolojiden daha fazla avantaj sağlamak için birlikte kullanılan bir sistemdir. Prensip olarak güneşten gelen enerji öncelikli olarak kullanılır. Güneş enerjisi yükten çok ise fazla enerji bataryalarda depolanır. Güneş enerjisi ihtiyaçtan az ise eksik kısım aküden çekilir arkadaşlar. İhtiyaç fazlası enerji ise istenildiğinde şebekeye satılabilir. Buna karşın hibrit invertörler ihtiyaç duymadığı sürece şebekeden elektrik çekmez arkadaşlar.
Şekilde bir invertör bağlantı sistemi görüyoruz arkadaşlar. Panel girişimiz, şebeke girişleri olabilir, veya jeneratör girişi olabilir, akıllı bir invertör, batarya bank olabilir, batarya sistemi olabilir. Arkadaşlar çıkışındaki A C veya D C yükler olabilir arkadaşlar. Burada sistemin güç dengesinin uyumlu olması lazım. Yani sistemin e, uzman kişiler tarafından tasarlanmış ve kaliteli ekipmanlar kullanılmış olması lazım. Bu da sistemin verimliliğini ve ömrünü direkt etkileyen unsurlardır. Peki bir invertörün ömrü ne kadar? Satın aldığımız bir invertörün ömrü ne kadar arkadaşlar? Firmaların genelde farklı garanti süreleri veriyorlar. Bunlar en az iki yıllık garanti veriyorlar. Doğru bir sistem kurulup koruma şartlarının uygunluğu invertör ömrünü direkt etkiliyor arkadaşlar. Ayrıca invertörün kalitesi, teknolojisi önemli burada. iki yıldan beş yıla kadar, hatta son yıllar dönemde on yıla kadar garanti veren firmalar var. Ama ortalama bir invertörün verimli çalışma süresi arkadaşlar beş yıl olarak görebilirsiniz. Peki sisteme göre invertörü nasıl seçiyoruz? Küçük güçlerde hafif ve taşınabilir yapıya sahip olan invertörler her sisteme göre değişik gerilimlerde çalışma imkanına sahiptirler. Genellikle elli kilowatttan elli watt'tan elli kilowatt güç aralığında çalışabilen invertör çeşitleri sistemlerde sessiz çalışmaları ve yüksek verimlilik elde etmeleri gibi avantajlara sahiptirler. Sistemin sistemde kullanılacağı şekle göre seçilen invertörler birçok özelliği de destekler durumdadır arkadaşlar. Örneğin mikro işlemci kontrolü veya düşük voltaj kontrollü alarma ve uyarı çıkışlarına sahip invertör modelleri tercih edilebilir. Başka bir sistemde ise aşırı yük koruma, statik regülasyona sahip bir invertör çeşidi de tercih edilebilir arkadaşlar. İnvertörler şebekedeki arkadaşlar enerji ihtiyacı olmadığı zaman kendilerini otomatik olarak kapatabilirler. Arıza durumunda kendilerini otomatik devre dışı bırakabilirler arkadaşlar. Sistemi de aynı zamanda takip edebiliyorlar yani. Lokal off-grid bir sistemde arkadaşlar on iki, yirmi dört, kırk sekiz volt D C girişli invertörler kullanılırken endüstriyel üretim tesislerinde megawatt seviyesindeki üretimlerde ise arkadaşlar dört yüz elli bin volt D C girişli invertörler kullanılabilmektedir. Bir invertörde bulunması gereken özellikler neler olmalı? Arkadaşlar bir invertörde bir defa a, otomatikman açma kapama özelliği olmalı. Nedir bu özellik? Bu özellik sayesinde bir invertör evdeki enerji kullanımını algılayıp otomatik olarak kendini açar. Buna karşın herhangi bir enerji kullanımı olmaması durumunda ise kendini otomatik olarak kapar. Böylece fazla enerji harcamaz ve tasarrufa yardımcı olur.
İkinci bir önemli özellik arkadaşlar pil şarj etme özelliği. İnvertörler kendi enerjisini kendi pilinden sağladığı için kendi kendine şarj etme özelliği kullanım açısından büyük bir kolaylık sağlar. Böylece invertör solar panelden gelen enerjinin küçük bir bölümünü kendini şarj etmek için kullanır. Böylece kendi kendine pili azaldığı zaman da şarj olabilir arkadaşlar. İnvertörler bu çevrimi yaparken invertörlerin kendisi de bir enerji harcıyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Güç arttırma özelliği bilindiği gibi arkadaşlar çamaşır makinesi gibi veya endüstriyel e, motor olan, endüktif yük olan cihazlar arkadaşlar diğer cihazlara göre daha fazla güç tüketirler. Yani güç gereksinimleri daha fazladır. Ee, özellikle kalkış anında, demaraj akımı dediğimiz ilk anda yüksek akım güç ihtiyacı duyarlar. Bu tür yerlerde güç artırma özelliği olan bir invertör gerektiğinde çıkış gücünü artırarak bu cihazların düzgün bir şekilde çalışmasını garanti eder arkadaşlar. Yine arkadaşlar M P P T özelliği olmalı. Yani maksimum güç noktası izleyici olmalı. Buna tepe güç noktası izleyici bulunan invertörler sayesinde panellerden elde edilen verim artmaktadır arkadaşlar. Ve en önemli hususlardan biri de arkadaşlar invertör alımında invertörü e, markanın garantisi, piyasanın tercih etmesi, piyasa deneyimi, servis hizmeti ve garanti kapsamı çok önemlidir arkadaşlar. Herhangi bir internetsiz invertöre siz müdahale ettiğiniz zaman invertör e, garanti dışı kalmaktadır. Bu yüzden herhangi bir arızada durumunda da arkadaşlar o sistemin devre dışı kalması, zamanla bunu çarptığınız zaman zaman geçtikçe büyük bir enerji e, kaybınıza neden olacaktır. Bu yüzden zamanında etkin bir şekilde müdahale edebilecek bir servis ağı, servis garantisi olmalı invertörün. Kalite olarak da kendisini ispatlamış ve çalışma şartlarına, koşullarına uygun invertör tercih edilmeli. İnvertörler arkadaşlar ihtiyaca göre paralel bağlanabilerek bağlanabilir. Böylece sistemin arkadaşlar güç kapasitesi de artırılabilir. Birden fazla invertörün kullanılması. Bu durumda arkadaşlar donanımın dağıtılmış olmasından ve yüksek D C gerilimli olmasından sistem güvenilirliği artar. Sistem kapasitesini artırıp azaltılmasında esneklik sağlar birden fazla invertör kullanmak. Elektriksel uyumsuzluk ve gölgelenme problemlerine karşı da arkadaşlar e, toleransımızı bizim artırır. Birden fazla invertör kurulu sistemlerde arkadaşlar genelde merkezi invertör teknolojisi, dizi invertör teknolojisi veya modül invertör teknolojisi kullanılmaktadır.
Bunları inceleyecek olursak arkadaşlar, e, merkezi invertörde arkadaşlar P V panel sisteminin tamamının tek bir merkezi invertörden çevriminin yapılıp kontrolünün yapıldığı sistemdir. E, dizi invertörler ise arkadaşlar, dizi invertörler şuradan görüyorsunuz. Belirli bir adet güneş panelinin uygun güçteki güneş panelinin toplamına hitap eden invertör dizileri şeklinde gruplar oluşturulur arkadaşlar. Burada herhangi bir grupta oluşan arıza diğer grubu etkilemez. Böyle bir avantaj var. Merkezi bir sistemde ama e, sistemin herhangi bir yerinde olan arıza direkt tüm merkezi etkiler arkadaşlar. Bu da bir dezavantajdır. Tabi bu dezavantaj e, mikro invertörlerde daha uygun hale getiriliyor. Daha kabul edilebilir hale getiriliyor. Mikro invertörlerde arkadaşlar her P V panelinin arkasında bir invertör vardır. Eğer herhangi bir panelde gölgelenme olduğunda ne dizi ya da ne de merkezi yapı bundan etkilenir. Sadece gölgelenmenin olduğu veya arızalanmanın olduğu panelin kendisi bu durumdan olumsuz etkilenir. Sistemin diğer kalan kısımları enerji üretimine yine devam eder. Burada da böyle bir avantaj var. Şekilde bir merkezi invertör görüyoruz arkadaşlar. Yine mikro invertör yapımız ve dizi invertör yapımız. Endüstriyel olarak e, gezmiş olduğum güneş enerjisi tesislerinde benim genelde gördüğüm dizi invertör arkadaşlar. Eğer çok büyük tesislerde yine merkezi invertörler kullanılıyor. Son dönemlerde de yine mikro invertörler de tercih edilmeye başlandı arkadaşlar, avantajlarından dolayı. Gelelim e, merkezi invertör yapısına. Merkezi invertörler büyük güçlerdeki santrallerde kullanılmaktadır. Genellikle tek bir invertörün gücü yüzlerce kilowatt mertebelerinden başlayıp megawatt mertebelerine kadar çıkmaktadır. Dizi invertörler Dizi invertörler gerek saha gerekse çatı uygulamalarında tercih edilebilirler. Farklı çatı tiplerinde farklı tiplerde dizi invertörler kullanmak mümkündür. Dizi invertörlerdeki amaç tek bir santrali parçalara ayırarak her bir parçanın birbirinden bağımsız olarak enerji üretmesini sağlamaktır arkadaşlar. Şekilde bir dizi invertör görüyoruz arkadaşlar. Yani diyelim ki on altı, yirmi, yirmi dört atıyorum e, belli bir miktardaki P V panel seri paralel bağlanarak istenen gerilim seviyesi oluşturduktan sonra invertöre giriş yapılır. O grup, o dizi o invertör üzerinden enerji üretebilir arkadaşlar. Modül invertörler, bunları mikro invertörler de denir arkadaşlar. E, mikro invertörler ise her biri bir panel arkasına monte edilen invertörlerdir. Özellikle parçalı gölgelenmelerin çok fazla olduğu çatı sistemlerinde tercih edilmesi yanı sıra günümüzde saha uygulamalarında da nadiren de olsa kullanılmaya başlanmıştır. Şu şekilde arkadaşlar modül invertör resimleri görüyoruz. Bunlar modül, e, invertörlerin arkasına veya yanına takılı.
Şekilde bir P V sistemine bakın. Birinci invertörümüz, ikinci invertörümüz, iki invertörümüz paralel bağlanmış. A C çıkışları trafo ile birleştirerek şebekeye verilmiş arkadaşlar. Kısa bir B T R'miz var. Ee, onu izleyelim. Bu şekilde üç yüz volt D C girişli bir, e, enerji sistemi. Bir invertöre üç yüz volt D C giriş var. Arkadaşlar, e, on iki tane invertör kullanılmış. Yani on iki tane üç yüz volt D C girişli sistem. Dizi invertörlerde bakın herhangi bir gölgelenme olduğunda, bir panel devre dışı kaldığında bundan arkadaşlar bütün dizi etkileniyor. Yani bütün dizi aynı şekilde gölgelenmiş gibi etkileniyor. Bu da bir enerji kaybıdır bizim için. Veya bir çatı gölgesi geldiğinde, çatı bacası gölgesi geldiğinde arkadaşlar yine bunlar olumsuz etkilemektedir sistemi. Bu yüzden kurulumda bu tür şey, e, hatalı yaklaşımlara dikkat etmek lazım.
Aynı uygulamayı mikroinvertörle yapılıyor.
İnvertör arızalarına değinelim arkadaşlar konumuzu bitirmeden. İnvertörlerdeki arızalar arkadaşlar bir kapasitör kaynaklı olabilir. İkincisi invertör köprüsü kaynaklı olabilir. Üçüncüsü de arkadaşlar elektromekanik dış etkilerden kaynaklanan arızalar olabilir. Kapasitör kaynaklı arızalar arkadaşlar invertörlerin içinde büyük güçte kondansatörler vardır. Bunlar yüksek voltaj, yüksek akım, yüksek akım kaynaklı yüksek sıcaklıktan veya ortamın gereğinden fazla sıcak olmasından, titreşim gibi mekanik etkilerden etkilenebilirler. Bunların etkilenmelerinden dolayı, zarar görmelerinden dolayı invertör devre dışı kalabilir arkadaşlar. Şekilde termal kamerayla bakıldığında bir invertörün üzerindeki ısı yoğunluğunu görüyorsunuz arkadaşlar. İnvertör köprüsü kaynaklı arızalarda çalışma aralığının çok üstünde çalışması, diğer devre elemanlarının arızalanması veya işlevlerini yerine getirememesi, yani sistemdeki diğer elemanların zarar görmesi, ani sıcaklık değişmeleri veya aşırı soğuk ortamlar invertörlerin etkilemektedir. Ee, elektromekanik kaynaklı etkiler arkadaşlar, elemanların mekanik baskı altında olması, kontaklarının kirli olması, aşırı yüksek veya düşük ortam sıcaklığı, ultrasonik sarsıntılar, ortamdaki titreşimler gibi arkadaşlar aşırı mekanik etkiler de invertörlerin arızalanmasına neden olmaktadır arkadaşlar. İnvertör seçerken arkadaşlar çevresel şartlardan iyi yalıtılmış, iyi havalandırılmış ve hava sirkülasyonu iyi bir şekilde yapılan invertörler olmalıdır. İnvertörler bu şekilde soğutulmuş da olacaktır. Fakat şunu da belirtelim, başta da söylediğimiz gibi invertör alırken özellikle servis garantisine çok dikkat etmek gerekiyor. Bilinen kaliteli bir ürün almak gerekiyor. Servis ve bakım hizmetlerinin de arkadaşlar zamanında yapılabilmesi de önemlidir arkadaşlar.